Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoyla tekrar karşınızdayım. Bu videoda sarman ve iflas diyeceğiz. 2017 başkanlık sisteminden sonra Türkiye maalesef bir sarmanın içine girdi. Bu sarmanın adı da döviz ve fiyat ve enflasyon sarmanın içine girdi. Döviz kurları arttı, fiyatlar arttı, fiyatlar artınca enflasyon arttı. Enflasyon artınca bu sefer tekrar döviz arttı, döviz artınca tekrar fiyatlar artıp tekrar enflasyon aldı. Yani bu üçlü sarmanın içinde kur 2 liradan 16 liranın üzerine kadar geldi. Aslında bu sarmandan da şimdi baktığımız zaman kolay kolay da çıkamayacakmış gibi gözüküyor. Bu şekilde devam edecek. İflas konusuna gelince ülke teknik olaraktan aslında iflas etti. Sadece bu yılki turizm gelirleriyle sadece belki bu yılı kurtarabilir diye tahmin ediyorum. O da istenilen turizm geliri olursa. Eski Ekonomi Bakanı ne diyordu? Mart, Nisan, Mart, Şubat'tan, Nisan, Mart'tan, Mayıs'ta, Nisan'dan çok iyi olacak diyordu. Buraları çok önemli diyordu. Burası çok önemli diyordu. Aslında hiçbir ay hiçbir aydan maalesef daha iyi olmadı. Ülkede sadece çok emel satışları arttı. Çok önemli, çok önemli diye diye insanlar artık çok emellere hücum etti ve sadece çok emel satışlarını faydası oldu. Hatta şu anda kitapçılara giderseniz kendisinin Burası Çok Önemli kitabını yazıp raflarda yerini aldığını da görürsünüz. Aslında sadece o kitap yazmadı. Kayınpederi de Daha Adil Bir Dünya Mümkündür kitabını yazıp raflarda yerini aldı. Yani kendi yazdı ya da yazdırıldı bilmiyorum. O da kitabında dünyanın 5'ten büyük olduğunu, daha adil bir dünyanın olabileceğinden bahsediyordu. Ama Türkiye'deki ihalelere baktığınız zaman hemen hemen Türkiye'deki büyük bir ihtimallerin 5 kişinin aldığını görüyorsunuz. Aslında dünya 5'ten büyük müdür bilmiyorum ama Türkiye 5 müteahhitten çok çok büyük. Aslında burası çok önemli. Peki televizyon kanalları birkaç kanalın haricinde hükümet aleyhine ya da farklı bir şekilde niye bir eleştiride bulunmuyor dediğiniz zaman da televizyon kanallarının arkasında aslında baktığınız zaman büyük holdingleri görüyorsunuz. Holdinglerin de hükümete iş yapan müteahhitleri bulmanız mümkün. Bakın burası çok önemli. Eskiden Robin Hood vardı. Fakirden alırdı, zengine verirdi. Şimdi de Tayyip Hood var. Fakirden alıp sadece beşli müteahhite veriyor. Bu videonun da sonunda şöyle bitirelim. Ata yandan, eşeğe arkadan, cahile de hiçbir yerden yanaşmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.